Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen otuz beşinci bölümünden ilk fragmanın haberini getirdim. Bugünkü yayın sonrası, e, tanıtım var arkadaşlar. Herkes bölüm sonunu mutlaka beklesin. Çünkü yayın arkası tanıtım var. Herkes çok heyecanlı çünkü artık Serkan her şeyi hatırlayacak. Ve arkadaşlar yeni bölümümüz başladı artık. Herkes ekran karşısında dizimizi izliyor. Herkes Fox T V ekranından izlemeli ki reytinglerimiz yarın güzel gelsin. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.